Çevrenizde her şey mükemmel görünürken, içinizde kaçmak isteyen bir ses hiç yükseldi mi? Hayatınızın en mutlu günü için gelinlik giymiş olduğunuzu hayal edin ve tam partinin ortasında en zor kararı verip, her şeyi geride bırakıp, arkana bile bakmadan koşarak gitmek zorunda kalmayı. Bugünkü videoda gelinlikli kaçtığım o geceyi anlatacağım, hayatımı sonsuza dek değiştiren bir geceyi. Ama bu sadece bir düğünden kaçmak değil, cesareti bulmak, korkularla yüzleşmek ve gerçek benliğini keşfetmekle ilgili. Sonuna kadar benimle kal, çünkü bu hikaye seni hiç beklemediğin bir şekilde etkileyecek. Hatta kendi seçimlerine bakış açını bile değiştirebilir. Düğün gecesi. Hayalini kurduğumuz o mükemmel gün. Beyaz gelinlik, saçlar özenle yapılmış, hafif bir parfüm kokusu etrafa yayılmış. O anı defalarca kafamda canlandırmıştım. Ama gerçek hayat, hayallerden çok farklıydı. O sabah uyandığımda, güneş ışıkları odama zar zor sızıyordu. Kalbim hızla atıyordu, heyecan mı, yoksa bilinmez bir huzursuzluk muydu, bilmiyordum. Gelinliğimi giyerken aynada kendime baktım. Kimdi o kadın? Gözlerinde bir soru işareti, dudaklarında zoraki bir gülümseme vardı. O an içimden geçen tek şey şuydu, acaba gerçekten istiyor muyum? Çevremde herkes mutluydu. Ailem, arkadaşlarım, herkes gülüyor, sohbet ediyor, fotoğraf çekiyordu. Ama içimde bir boşluk vardı. Sanki o kalabalık içinde yalnız kalmıştım. O beyaz gelinlik, etrafımdaki neşeyle tezat oluşturuyordu. Dışarıdan bakınca her şey kusursuz görünüyordu ama içimde fırtınalar kopuyordu. Hazırlık odasında annem yanımda oturuyordu. Her şey çok güzel olacak, canım dedi, ama ben onun sesinde bir endişe, bir şeylerin saklandığını hissediyordum. Sen hazırsın, değil mi, diye sordu. Gözlerimi kaçırdım. Nasıl hazır olabilirdim ki? Hazır olmak, sadece elbiseyi giymek, süslenmek değildi. Hazır olmak, hayatımı o noktada tamamen değiştirecek bir adım atmaktı. Kafamda binlerce soru vardı. Ya yanlışsa? Ya mutlu olamazsam? Ya hayatımı istediğim gibi yaşayamazsam? Ama en korkuncu, kimseye bunları söyleyememekti. Çünkü etrafımdaki herkes benden evet bekliyordu. O kalabalık gözler, o heyecan dolu sohbetler, bir anlamda üzerimde bir baskı oluşturuyordu. Gelinlikle ilgili tek hayalim, bir masalın içinde olmak, sonsuz mutluluğu bulmaktı. Ama gerçek, öyle basit değildi. O gelinlik, bazen bana bir zincir gibi geliyordu. Sanki beni sıkıyor, nefes almama engel oluyordu. Hatırlıyorum da, düğün salonunun kapısından içeri ilk adımımı attığımda kalbim yerinden çıkacakmış gibi çarpıyordu.
Misafirlerin alkışları, müzik, ışıklar. Her şey o kadar büyüleyiciydi ki, bir an kendimi bir sahnede oyuncu gibi hissettim. Ama oyun değildi bu, gerçekti. Ve ben, oyunculuk yapmaya hazır değildim. Bir yandan yüzlerce çiftin mutluluğunu izliyor, bir yandan kendi içimde büyüyen o sıkışmışlığı hissediyordum. O an fark ettim ki, bu sadece bir düğün değil, hayatımın dönüm noktasıydı. Ve bu noktada bir karar vermem gerekiyordu. Ya toplumun, ailenin ve herkesin istediği gibi yaşayacaktım, ya da kendi yolumu seçecektim. Ama nasıl? Nasıl karşı durabilirdim? Gelinlikle kaçmak sözü kulağa çok uzak, çok imkansız geliyordu. O beyaz elbisenin içinde nasıl bir cesaret olabilirdi ki? Ama işte o an, içimdeki ses giderek daha güçlü bir şekilde bana fısıldamaya başladı. Eğer şimdi gitmezsen, sonsuza kadar pişman olacaksın. Ve ben orada, o ışıkların altında, yüzlerce gözün beni izlediği o anda, içimde bir fırtına koptu. O beyaz elbisenin ağırlığı, üzerimdeki kalabalığın sesi, geleceğe dair belirsizlik. Hepsi birleşip bir anlık bir karar vermemi sağladı. Ama henüz bilmiyordum ki, o karar, hayatımı tamamen değiştirecekti. Bu, o geceye hazırlanan ruh halimin hikayesiydi. Ve şimdi, o karanlık ve aydınlık arasında gidip gelen o anlara daha yakından bakacağız. Hazırsan, devam edelim. Gece ilerliyordu. Düğün salonunda müzik çalıyordu, ışıklar dans ediyor, insanlar mutluluğun ritmiyle gülüyor, konuşuyor, dans ediyordu. Ama benim dünyamın içinde, her şey yavaşlamıştı. Kalbim hızlı hızlı çarpıyor, nefesim daralıyordu. O an, her şeyin üzerimde bir yük olduğunu fark ettim. O beyaz gelinlik, artık sadece güzel bir elbise değildi. Bir zincir, bir prangaydı. Misafirlerin gülüşleri, konuşmaları bir perde gibi kulaklarımı tıkıyordu. Sadece içimdeki o sesi duyabiliyordum. O ses, gitmelisin. Gözlerim salondaki kalabalığın arasında dolaşıyordu. O an bana bakan yüzler, umutla bekleyenler, beni izleyen herkes. Hepsi gözlerimin içine bakıyordu ama ben onları göremiyordum. Çünkü kafamda tek bir düşünce vardı, kaçmak. Adımlarım ağırlaştı. Bir anda o kalabalığın içinde yalnız kalmış gibi hissettim. Kalbim sanki göğsümden fırlayacakmış gibi atıyordu. Ellerim terliyor, dudaklarım kuruyordu. Burada kalmak mı? Ya da gitmek mi, diye sordum kendime ama cevap bulamıyordum. Ve o an. Zaman yavaşladı. Müzik uzaktan geliyordu sanki, misafirlerin sesi soluklaşıyordu. Duyduğum tek şey, kendi nefes alışım ve kalbimin vuruşuydu. Sonra kararımı verdim. Bir anda bedenim harekete geçti. Elimdeki çiçeği bıraktım, yere doğru eğildim. O beyaz tülün altında bir ağırlık vardı, mutluluk değil, baskı, korku ve çaresizlik. Adım adım, salondan uzaklaştım. Kalabalığın arasında yürürken, herkesin şaşkın bakışları üzerimdeydi ama artık umursamıyordum.
O an sadece tek bir şey vardı aklımda, özgürlük. Kapıdan dışarı çıktığımda soğuk hava yüzüme çarptı. Derin bir nefes aldım. Gözlerim doluyordu ama bu sefer gözyaşları korkudan değil, özgürlüğün hafifliğinden geliyordu. Ayaklarım beni uzaklaştırıyordu o kalabalıktan. Her adımda daha da hafifliyordum. Ama bilinmezlik. İşte asıl zordu. Nereye gidecektim? Yanımda kimse yoktu. Telefonum yanımdaydı ama kimseye ulaşamadım. Kendi kararımı vermiştim ama sonuçları hala belirsizdi. Bir an durdum. Gökyüzüne baktım. Yıldızlar o gece hiç olmadığı kadar parlaktı. Sanki bana cesaret veriyorlardı. Hayat bu. Bazen risk alman gerekiyor, diye fısıldadım kendi kendime. Gelinlik hala üzerimdeydi, yoldan geçenler şaşkınlıkla bakıyordu. Ama ben artık kimseye hesap vermek zorunda değildim. O beyaz elbise artık bir yük değil, beni güçlü kılan bir simgeydi. O gece kaçışımın en zorlu anıydı ama aynı zamanda doğuşumun ilk adımıydı. Ve ben biliyordum ki, hayatım bir daha asla eskisi gibi olmayacaktı. Hazırsan, şimdi bu hikayenin nasıl devam ettiğine birlikte bakalım. O geceyi geride bıraktıktan sonra hayatım bambaşka bir yöne evrildi. Beyaz gelinlikle kaçtığım o an, sadece fiziksel bir kaçış değildi. Aynı zamanda kendi içimde başlattığım bir devrimdi. Gecenin soğuk havasında attığım her adımda, hem korkularımla hem de umutlarımla yüzleştim. Peki, bundan sonra ne olacaktı? İşte tam bu noktada, belirsizlik devreye girer. Hayatın bize sunduğu en zor anlardan biri bu, bilinmezlik. Ama aynı zamanda yeni başlangıçların kapısı. O an düşündüm, yaşadığım bu cesaret sadece bir anlık bir patlama mı? Yoksa hayatımı tamamen değiştirecek bir dönüşümün başlangıcı mı? Ve cevap zamanla geldi. Kendimi yeniden keşfetmeye başladım. Önceleri korku, utanç ve suçluluk duyguları vardı. Ama yavaş yavaş, özgürlüğün ve gerçek mutluluğun tadını almaya başladım. Artık hayatımı başkalarının beklentileriyle değil, kendi değerlerimle şekillendiriyordum. Belki sen de şu an bir seçim yapmanın eşiğindesin. Biliyorum, bu kolay değil. Toplumun, ailenin, arkadaşların beklentileri ağır gelebilir. Ama sana söylemek istediğim şu, gerçek cesaret, kendi hayatının kaptanı olmaktır. Ve bazen kaçmak değil, kalmak değil, değişmek gerekir. Biliyorum, o beyaz gelinliği çıkarmak, hayatındaki o rolü bırakmak büyük bir adım. Ama o adımı atmadığın sürece kendi hikayeni yazamazsın. Ve unutma, herkesin hikayesi farklıdır. Kimi zaman en büyük zafer, hayır diyebilmektir. Ve hayat asla planlandığı gibi gitmez. Ama sen kendi rotanı çizebilirsin. Bugün seninle paylaştığım bu hikaye sadece benim değil.
Birçok insanın içinde gizli kalan cesaretin, özgürlüğün ve umut ışığının hikayesi. Belki sen de kendi hayatında bir kaçış anı yaşayacaksın. Ve o an geldiğinde korkma. Çünkü sen kendi hayatının kahramanısın. Son olarak bu videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu hikaye sana dokunduysa, lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma. Ekranda sana özel bir başka videoda çıkıyor, ona da göz atmanı öneririm. Kendine iyi bak, cesur ol ve unutma, hayat senin, hikaye senin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.